İyi akşamlar dostlar. Bu videomuza Kütahya Şeker Fabrikası ile başlayacağız. Tabi bu videoda arkadaşlar üç tane arkadaşımızın katkıyla hazırlandığını söyleyelim. Bir tanesi Ahmet Aktuğ beş yüz yirmi üç arkadaşlar süper teşekkür satın aldı. Ben de teşekkür ederim kendilerine. Arkasından Ergün Karadoğan arkadaşlar, bu da süper teşekkür aldı. Ben de kendisine teşekkür ederim. Satın alarak bana maddi olarak destek verdiği için. Ve Muammer arkadaşlar Arayan kırk sekiz otuz beş. Aray, Muammer Ayan özür dilerim kırk sekiz yirmi beş arkadaşlar. Ee, bu da süper teşekkür satın alarak kanalıma destek verdiler ve kendilerinin istediği hisselerden arkadaşlar e, bazılarını tanıtacağım. Ve bakalım ilk hissemize Kütahya Şeker, hemen hızlıca bakalım. Şimdi Kütahya Şeker'de durum nedir? Kütahya Şeker'de arkadaşlar trendini tamamlamış hisse gidiyor. Peki burada beklentimiz ne? Benim beklentim açıkçası şu aşamada kaç lira? altmış dokuz mu? yüz altmış dokuz lira arkadaşlar bizim benim beklentim olarak karşımıza çıkıyor. Olur olmaz ama şu aşamada her şey rayında gidiyor gözüküyor. Şimdi direnç olarak daha önce elimizde elli dokuz seksen direncimiz varmış. Ufak bir üzerine kapanış yapmış ama netice tutamamış, aşağı doğru tekrar inmiş. altmış üç elli iki, yetmiş yüz doksan dört ve seksen altı kırk dokuz bizim için şu aşamada direnç olarak karşımıza çıkıyor. Peki destek olarak ne var arkadaşlar? Son üç gündür düşemediği bölge elli yedi nokta yirmi dokuz bizim için destek arkadaşlar. Yani burada aslında biraz altına bile sarkabilir. Ha, çok ciddi sıkıntı mı? Çok da ciddi sıkıntı değil. Bu tür düzeltmeler gayet doğal. Şu anda mavi trend çizgisi olarak bakarsak arkadaşlar kabaca elli dört nokta yirmi beşe kadar bile gevşemesi söz konusu olabilir ama neticede çok da trendi bozacak bir durum değil. Yeter ki arkadaşlar şuradaki Ichimoku bulutunun alt tarafına kırk dört seksen ikinin altına düşmesin, bunu söyleyelim. Çünkü bu tamamen trendin hepsini bozar. Ve gelelim arkadaşlar bunun dışında nelerimiz var? Direnç ve destekleri söyledik, hedeflerimizi söyledik. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası kaçmış? kırk dokuz nokta elli bir. Bizim fiyatımız kaç? elli dokuz nokta yirmi. Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Hacimsel olarak baktığımız zaman bakın dip bölgesindeki yükselmeden önceki bölge hacim bir milyon iki yüz bin lot. Fiyat yükselirken hacim kaça çıkmış? iki milyon iki yüz bine. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diyelim. Ve gelelim arkadaşlar diğer takipçimizin süper teşekkür olarak e, istediği Ulusoy Elektrik. Şimdi Ulusoy Elektrik'e baktığımız zaman arkadaşlar burada her şey güllük gülistanlık. Bakın güzel bir düzeltmesini de yapıyor. Gayet de sağlıklı, onu söyleyelim. Hatta arkadaşlar şunu şöyle baktığımız zaman ciddi anlamda bir e, ne diyelim yüzde dört yüz on sekiz de arkadaşlar ciddi bir potansiyeli var. Onu da söylemekten imtina etmeyelim. Hemen bir daha kontrol edelim. yüzde dört yüz on sekizin biraz altında hemen şöyle evet. yüzde dört yüz on üç arkadaşlar bir potansiyel kar hedefimiz var Ulusoy Elektrik'te. Peki baktığımız zaman yüz seksen dört lira bizim direncimiz ve direncimize takılmış, gayet de güzel makul bir şekilde yüz doksan olarak direncimizi güncelledik. Destek olarak da arkadaşlar bir önceki tepe noktası ve direncimiz olan yüz elli yedi ve yüz elli yedi desteğine tutulmuş. Hemen bunu düzeltelim arkadaşlar. yüz elli yedi bizim, hatta yüz elli altı seksen sekiz bizim için destek. Onun dışında arkadaşlar çok da ciddi bir desteğimiz var mı? Açıkçası çok da ciddi bir desteğimiz gözükmüyor. yüz elli altı seksen sekiz, yüz on beş ve köprüden önceki son çıkış doksan sekiz nokta kırk sekiz bizim için arkadaşlar destek noktası olarak karşımıza çıktı. Az önce dirençlerimize söyledik. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar orta noktası kaçmış? yüz elli sekiz nokta otuz yedi. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? yüz yetmiş nokta otuz. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Peki hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor? Bakın tepe noktasındaki ortalama hacimimiz kaçmış? beş yüz otuz dört bin lot. Fiyat düşünce hacim kaça düşmüş? üç yüz kırk bir bin lota. Fiyat düşerken ortalama hacim düşmesi bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada gayet olumlu yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki burada arkadaşlar düzeltmeden sonra yukarı yönlü sert bir harekette görme ihtimalimiz var. Onu da söyleyelim. Ve gelelim diğer bir takipçimizin hissesine arkadaşlar, Ditaş. Ditaş'ta hemen hızla bakalım. Ditaş Doğan yedek parça diye. Şimdi bakın burada bizim direncimiz kaçtı? otuz iki nokta kırk bir direncimiz vardı. Gayet de makul bir direnç. Şu aşamada potansiyeli düştü. Tabii niye fiyat arttığı için düştü arkadaşlar. Olumsuz olduğundan değil. yüzde yüz kırk iki bir kar potansiyelimiz var. Hedefimiz de yüzde yetmiş beş lira yetmiş bir kuruş arkadaşlar. Yani bu fiyata göre şu aşamada yüzde yüz kırk iki kar etmeye olasılığımız var. Peki bunun dışında direncimiz kaçmış? otuz iki nokta kırk bir direncimiz arkadaşlar hala çalışıyor. Sıkıntı yok ama ufak bir güncelleme yapacağız. Direncimiz şu aşamada otuz dört nokta on altı bir önceki tepe otuz altı altmış beş ve kırk bir nokta seksen dokuzda bizim için direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hedefimiz de zaten yetmiş beş lira yetmiş bir kuruş diye söylemiştik. Peki destek olarak elimizin altında ne var? Hisseler arkadaşlar bir defa yükseliş trendine yakalanmış. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Neticede evet düzeltmeleri yapabilecektir. Şu aşamada mesela en kötü ihtimal yirmi sekiz nokta doksana kadar gelme ihtimali var. Ama esas bizi sıkıntıya sokacak yer yirmi altı liranın altı. O zaman yandı gülüm keten ama oraya gelme olasılığı şu aşamada biraz az gibi söyleyelim. Gayet olumlu onu söyleyeyim yükseliş trendi içerisinde. Hisseye baktığımız zaman direnç ve destekleri söyledik ve hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaçmış? yirmi dokuz nokta doksan beş. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız otuz bir nokta sıfır altı. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini desteklediği rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı da olumlu diyelim ve hacme bakalım. Hacim bizim için ne diyor? Dip bölgesindeki ortalama hacmi kontrol ettiğimizde iki yüz dokuz bin lot. Fiyat yükselince hacim yedi yüz, şey üç yüz bin lota çıkmış. Gayet olumlu arkadaşlar. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim isteyip de arayıp da bulamadığımız bir durum. Bu da olumlu olarak karşımıza çıktı. O zaman ne diyeceğiz? Hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelin Başkent Gaz'a arkadaşlar. Başkent Gaz'da bizim durumumuz nedir ne değildir diye.
Başkent Doğalgaz'a baktığımız zaman hisse arkadaşlar gayet de güzel yukarı doğru bir hamlesini yapmış, gidecekmiş gibi duruyor. Şu anda mevcut duruma baktığımız zaman on beş kırka getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, tam da şurada zor duruyor ama şu anda yüzde yüz elli beş mi? yüzde yüz elli beş bir kar potansiyelimiz var. Neye göre arkadaşlar kar potansiyelimiz var? Hemen onu da söyleyelim. Fiyatın arkadaşlar kabaca kaç lirasına? otuz dokuz lira yirmi dokuz kuruş hedefine gelebilmesi için ki bu da Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesi bizim için arkadaşlar şu aşamada yüzde yüz elli beş bir kar potansiyeli olduğunu gösteriyor. Direncimiz kaçmış? on beş nokta kırk bir ve direncimizi hemen biraz altında kapatmış. Direncimiz sağlam ki daha önce beş gün önce de burayı te-, test etmişti arkadaşlar. Geçememiş. on yedi elli beş ve yirmi bir nokta doksan iki de bizim için diğer bir nokta olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku ha, desteğimize bakalım. Desteğimiz arkadaşlar bir önceki tepe noktası on dört nokta on birmiş ama bunu hemen tekrar düzeltelim. Desteğimiz şu anda on dört nokta yirmi bir. Onun altına baktığımız zaman on bir nokta doksan dört ile on bir sıfır altı bizim için diğer destekler olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası on dört nokta sıfır iki. Bizimkimiz kaç arkadaşlar? on beş nokta kırk. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. Hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor? Bakın hemen arkadaşlar şöyle bakalım, şu dip noktasındaki ortalama hacimize baktığımız zaman kaçmış? Ee, görmeye çalışıyorum. beş milyon yedi yüz bin lot fiyat yükselince hacim beş milyon sekiz yüze çıkmış. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada gayet güllük gülistanlık ve yüzde yüz elli beş bir kar potansiyeli var. Bunu da belirtelim. Olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim arkadaşlar Başkent Doğalgaz dağıtımda. Ve gelelim Başkent Doğalgaz dağıtımdan sonra Trilce'e bakalım. Trilç bizim için ne diyor? Bunu da bir kontrol edelim arkadaşlar. Eğer açarsa evet. Türk İlaç Serum Sanayi. Türk İlaç Serum Sanayi'ne baktığımız zaman hisse arkadaşlar gayet de güllük gülistanlık yukarı doğru gidiyor. Tamam, hiçbir sıkıntımız yok gibi. Şu aşama hatta bugün neredeyse tavan kapatacakmış ama sonra bir gevşeme söz konusu olmuş. Şimdi hisseye baktığımız zaman arkadaşlar hedeflediğimiz bölge ne? Fiyatsal alanda hedeflediğimiz bölge yirmi dört lira doksan altı kuruş, yirmi beş lira diyelim. yüzde yüz yirmi dört bir kar potansiyeli var. Eğer bugünkü fiyatına göre bakarsak hedeflediği bölgeye göre gayet de makul, gayet de olumlu olarak karşımıza çıktı. Bunun için dışında desteğimiz ve direncimiz ne? Direncimiz on iki kırk dört, on dört kırk beş. Desteğimize baktığımız zaman da arkadaşlar hemen şurada bir önceki direnç olan şu aşama destek olan on nokta on sekiz. Akabinde arkadaşlar başka direncimiz var mı? Öyle kontrol etmeye çalışıyorum. Az şey desteğimiz pardon. Şurada bir destek daha yapabiliriz. Bakın şurası da on nokta on sekiz, dokuz nokta elli üç, sekiz yetmiş üç ve yedi seksen üçte bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? Kaçmış on nokta on sekiz. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? on bir nokta on üç. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger şu aşamada olumlu. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki ortalama hacim altı milyon altı yüz bin lot.
Fiyat yukarı çıkarken hacim yedi milyon dokuz yüze çıkmış. Fiyat çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. O zaman arkadaşlar hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu aşamada Trilç'te olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim Bobet'e arkadaşlar. Bobet'te bizim için ne diyor? Boğaziçi Beton Sanayi. Şimdi Boğaziçi Beton Sanayi'ne baktığımız zaman hisse arkadaşlar almış başını gidiyor. Gayet de güzel olarak karşımıza duruyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Şimdi hemen bakalım şöyle nerelere kadar yükselebilir. Mevcut trende baktığımız zaman arkadaşlar aslında bir sürü yeri geçmiş. Yani burada artık şöyle diyelim destek noktası olarak da şöyle bir çizgi belki çizilebilir bir ihtimal. Hani neden baktığım zaman arkadaşlar şu aşamada mavi trend çizgisinin üzerine atmış. Burası bizim için takip edilmesi gereken bir yer diye düşünebiliriz arkadaşlar. Destek noktası anlamında. Direnç olarak da arkadaşlar hemen şöyle yükselime diye iki gün önceki bölgeye baktığımız zaman burası yirmi yedi nokta kırk beş, altına baktığımız zaman da arkadaşlar şöyle hemen şuraya kontrol edelim. yirmi beş nokta yetmiş altı ve baktığımız zaman da arkadaşlar bir de şurada dört beş gündür kıramadığı destek var. Tam şuraya getirelim. yirmi iki nokta on sekiz bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki onun altında başka desteğimiz var mı? Şurada da bir desteğimiz var gibi gözüküyor. Şimdi hemen direncimizi sayalım. yirmi yedi nokta kırk beş, desteklerde yirmi beş yetmiş altı, yirmi iki on sekiz, on sekiz yetmiş dört ve on yedi nokta yirmi yedi bizim için destek. Esas burada trend arkadaşlar tepelerden giden trend çizgisini belki bir onay mekanizması ki almış gibi duruyor ama belki bir ihtimal aşağı doğru gelirse tekrar yukarı doğru bir hareketlenme daha sert olma ihtimali var. Daha da kalıcı olma ihtimali var diye düşünebiliriz. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaçmış? Kontrol ettiğimde yirmi bir nokta seksen dokuz. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? yirmi altı nokta otuz altı. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Peki hacme baktığımız zaman bakın arkadaşlar fiyat dip noktasındayken, daha doğrusu şu yükselişten önceki dibe baktığımız zaman dokuz milyon dört yüz binken fiyat yükselirken hacim yedi milyon dokuz yüze düşmüş. Yani fiyat yukarı çıkarken hacmin düşmesi bizim için pek de öyle olumlu sayılabilecek bir durum değil. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulut olumlu, Bollinger bandı olumlu. Fiyat hacmi de şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bobet'ten sonra arkadaşlar Katmer'e bakalım. Katmer nedir? Katmer de arkadaşlar benim gözümde savunma sanayinde olduğu için ileride yükselebilecek hisse ki Katar aklıma geliyor arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri geliyor. Suudi Arabistan geliyor. Hisseye baktığımız zaman yüzde iki yüz elli bir potansiyelimiz varken şu aşamada bu potansiyelimiz arkadaşlar kabaca kaça kadar düştü? yüzde iki yüz on ikiye kadar düştü. Yükselir mi? Arkadaşlar bana göre rahatlıkla yükselebilir. Tabii son anda tekrar bir bedelli yapmazlarsa biliyorsunuz Katmerli ara ara bedelli yapıyor arkadaşlar. S P K'da ara ara bunu onay veriyor. Neredeyse her yıl bir tane bedellisi var. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle kontrol edelim. E, baktığımız zaman arkadaşlar e, şöyle diren, hedefimiz iki nokta seksen bir. Direncimiz arkadaşlar bir nokta seksen üçmüş ve direncimiz son iki gündür üzerine tutunmaya çalışıyor. Gayet de güzel. E, buna silmeyeceğiz arkadaşlar. Onun dışında hemen şurada bir direnç destek yapacağız. bir nokta altmış beş desteğimiz var. Onun altına baktığımız zaman da bir yirmi altı, bir on üç ve bir sıfır bir desteğimiz var. Gayet güzel ama hacimde şu aşamada çok da ciddi bir artış yok. İlk göze batanlar arkadaşlar.
Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası bir nokta altmış üç. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman bir nokta seksen beş. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için olumlu yükselişlerini destekliyor arkadaşlar. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu ve hacme bakalım. Dip bölgesindeki hacmimiz seksen bir milyon lot iken e, tepe noktasındaki hacim yetmiş yedi milyon lot. İşte bu da bizim pek hoşumuza giden bir durum değil. Yani fiyat yükselirken ortalama hacmin yükselmemesi bizim için ciddi bir sıkıntı. Tabii bu yükselişin çok da kalıcı olmadığını gösteriyor. Neye göre arkadaşlar? Yeni bir hacim girene kadar. Onu söyleyelim. Belki yarın buraya ciddi bir hacime gelecek. Daha da kalıcı olan bir yükseliş söz konusu olabilir. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu ama fiyat hacmimiz şu aşamada olumsuz. Dediğimiz gibi hedeflediği bölge arkadaşlar oldukça mükemmel bir bölge. Kaç liralarda hemen bir daha bakalım. Kabaca beş lira yetmiş iki kuruş arkadaşlar. yüzde iki yüz on iki bir potansiyel kar getirme yeri olan bir durum olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim Jantsa'ya arkadaşlar. Jantsa, Jant Sanayi'ye baktığımız zaman hisseler arkadaşlar potansiyel gayet iyi. Bakın yüzde yüz otuz dokuz bir potansiyeli var. Hissenin şu aşamada gördüğümüz kadarıyla yüzde yüz yirmi beş bir kar potansiyeli olma ihtimali var. Bu da kabaca arkadaşlar iki yüz yetmiş sekiz liraya hedefine göre bunu belirlemiş olduk. Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesine baktığımız zaman. Ve gelelim hemen bunun dışında başka nelerimiz var. Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirelim. Şimdi pardon direnç ve desteklerimize bakalım. Direncimiz yüz otuzmuş arkadaşlar. Bir önceki tepe ama bunu biraz güncelleyelim. Baktığımız zaman yüz otuz beş, yüz elli dört baktığımız zaman bizim için direnç ve ki arkadaşlar aşağıda neyimiz var? Destek olarak elimizin altında şu aşamada hemen kontrol edelim. Destek olarak elimizin altında yüz yirmi iki, yüz on bir, doksan yedi ve seksen iki de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası yüz on altı. Bizim fiyatımız yüz yirmi beş. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Hacme baktığımız zaman bakın dip bölgesindeki hacim yedi yüz on beş bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim bir milyon beş yüz bin lot. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. O zaman hem Ichimoku bulutu hem Bollinger hem hacim Jantsa'da arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıktı. Buradan arkadaşlar ben olsam kendi adıma konuşuyorum. Şuradan kademeli bir şekilde alırım. Neticede yükselişlerine girmiş bir hisse. Eğer endekste de ciddi bir sıkıntı olmazsa yukarı yönlü hareket devamlı gelebilecek gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.